Merhaba, ben Deniz. Lefke Avrupa Üniversitesi'nde diş hekimliği okuyorum. Kıbrıs tercih edeceklerin aklında Kıbrıs'ın ne kadar pahalı olduğu ile ilgili bir soru olduğunu biliyorum. Acaba çok mu pahalı, kaç liraya geçiniriz? Bununla ilgili sorularınız olduğunu biliyorum. Gelin sizinle bir market kıyaslaması yapalım. Kıbrıs'ta orta ve ortanın üst segmentindeki bir markete gittim. Türkiye'de de aynı kulvarda bir markete gittim. Ve bu ikisinin fiyatlarını sizin için karşılaştırdım. Gelin bakalım. Öncelikle genel ihtiyaçlardan başlayalım. Bildiğiniz gibi öğrencilerin temel besini makarna. Kıbrıs'ta gittiğim markette beş yüz gramlık Filiz makarna on iki kırk dokuzdu. Aynı makarna Türkiye'deki markette dokuz kırktı. Arabella makarna beş yüz gram dokuz yetmiş beşti. Türkiye'de aynı makarna sekiz doksandı. Temel ihtiyaçlardan göğüs halinde tavuğun kilosu Kıbrıs'ta yetmiş iki lira. Bu Kırnı denilen Kıbrıs'a özgü bir marka tavuk. Türkiye'de ise buna yakın Banvit tavuğu buldum. Banvit tavuk altmış yedi doksan. Gene bu Kırnı markanın otuzlu yumurtası yetmiş sekiz doksan dokuz iken Kumbasa diye bir marka Türkiye'de altmış iki kırk beş. Kıbrıs'ta altı yüz elli gram köyden marka yoğurt yirmi iki doksan dokuz. Türkiye'de yedi yüz elli gram içim yoğurt yirmi lira on kuruş. Kıbrıs'ın kendi markası olan Bafra zeytinyağının bir litresi Kıbrıs'ta doksan dokuz lira doksan dokuz kuruş. Komili zeytinyağı ise Türkiye'deki markette yüz lira doksan dokuz kuruş. Ayçiçek yağlarından turna yağının dokuz yüz mililitresi Kıbrıs'ta kırk dokuz doksan dokuz iken Türkiye'de yudum ayçiçek yağı elli altı lira elli kuruş. Şimdi gelelim meşrubatlara. Kıbrıs'ta gittiğim markette Türkiye'de de olan Carrefour marka suyu buldum. Bu suyun bir buçuk litresi Kıbrıs'ta yedi lira kırk dokuz kuruş. Aynı su Türkiye'deki markette üç lira. Carrefour suyun yarım litresi Kıbrıs'ta üç yirmi beş, Türkiye'de bir buçuk lira. bir litre Schweppes Kıbrıs'ta on üç doksan dokuz, Türkiye'de aynı ürün on altı lira. bir litre Dimes meyve suyu Kıbrıs'ta yirmi doksan dokuz, aynı ürün Türkiye'de gittiğim markette yirmi liraydı. Damla meyveli maden suyu Kıbrıs'ta üç kırk dokuz iken Türkiye'de bu ürün üç seksen beş. dört tane iki yüz ellilik Red Bull Kıbrıs'ta kırk dokuz doksan dokuz iken aynı ürün Türkiye'de elli altı lira doksan beş kuruş. Şimdi gelelim süte. Kıbrıs'ta Kop diye bir marka var. Bu Kıbrıs'ın kendi markası. Bu markadan bir litre süt on dokuz yetmiş beş iken içim süt Türkiye'de gittiğim markette on yedi yirmi beşti. Sinangil un Kıbrıs'ta kırk iki doksan dokuz iken aynı ürün Türkiye'de gittiğim markette yirmi dokuz lira doksan beş kuruştu. Hızlıca en temel sebzelerden birkaçının kilogram fiyatını da söyleyeyim. Patates Kıbrıs'taki markette on iki doksan beş. Türkiye'deki markette on üç doksan. Soğan Kıbrıs'taki markette on beş yetmiş beş, on doksan beş. Domates Kıbrıs'taki markette on yedi doksan beş, Türkiye'deki markette on dokuz doksan dokuz. Son olarak birazcık da bakliyattan bahsedeceğim ve videoyu fazla uzatmayacağım. Çünkü sadece kafanızda bir fikir oluşmasını istiyorum. Ece marka pirinç, bu Ece dediğimiz bildiğim kadarıyla Kıbrıs'ın markası. sekiz yüz gram Ece marka pirinç yirmi üç doksan dokuz. Türkiye'de Tat Osmancık pirinç yirmi beş lira otuz kuruş. Ece marka yeşil mercimeğin sekiz yüz gramı Kıbrıs'ta kırk dört doksan dokuz. Reis marka yeşil mercimek Türkiye'de gittiğim markette kırk sekiz lira elli kuruş. Ece marka kırmızı mercimek Kıbrıs'taki markette otuz dört lira doksan dokuz kuruş. Reis marka kırmızı mercimek Türkiye'de gittiğim markette otuz dokuz lira doksan kuruş. Ve gelelim sofralarımızın yıldızı somun ekmeğe. Somun ekmeğin iki yüz gramı Kıbrıs'ta gittiğim markette yedi liraydı. Kıbrıs'taki çoğu yerde böyle bazen indirim olabiliyor ama genel olarak yedi lira. Türkiye'de gittiğim markette ise somun ekmek üç buçuk liraydı. Bir de bu fiyatları bitirmeden salçadan bahsedeyim. Tamek salçanın yedi yüz gramı Kıbrıs'a gittiğim markette indirimdeydi. İndirimli hali on altı liraydı. Türkiye'deki markette aynı ürün yirmi dört lira doksan beş kuruştu. Şimdi gelin sizinle hayali bir haftalık alışveriş listesi yapalım ve bakalım bu listede aldıklarımız Türkiye'de ne kadar tutuyor, Kıbrıs'ta ne kadar tutuyor. Sepetimize iki paket makarna ekleyelim. otuzlu yumurta ekleyelim. Bir kutu yoğurt ekleyelim. beş yüz gram tavuk ekleyelim. bir kilogram patates, bir kilogram domates, bir kilogram soğan ekleyelim. bir litre süt alalım. Ayçiçek yağı alalım. Eve suyu bir buçuk litrelik ya da yarım litrelik almayalım. Bir damacana söyleyelim. bir litre meyve suyu alalım. yedi yüz gram salça alalım. Pirinç alalım ve son olarak üç tane de somun ekmek alalım. Bu bahsettiğim ürünleri Kıbrıs'ta benim ziyaret ettiğim markette aldığımızda toplam üç yüz yetmiş beş lira seksen beş kuruş tutuyor. Aynı ürünleri ya da bunların muadillerini Türkiye'de ziyaret ettiğim markette aldığımız zaman üç yüz altmış sekiz lira seksen dört kuruş tutuyor. Yani gördüğünüz gibi arada çok da bir fark yok. Ama siz derseniz ki ben Türkiye'de de bu ürünlere bu kadar para vermiyorum, daha uygun marketleri tercih ediyorum. Kıbrıs'ta da uygun marketler var. Benim bu bahsettiğim marketler Kıbrıs'ın bütün şehirlerinde olan böyle Türkiye'deki üst segment marketlere, bu marketleri yorumlarda yazacağım, denk gelen marketler. Eğer isterseniz yorumlarda belirtin. Ben de size Kıbrıs'ta bu ürünleri daha uygun fiyata alabileceğiniz daha alt segmentteki marketlerle Türkiye'deki daha alt segmentteki marketleri karşılaştırayım. Bir de bakalım onların fiyatları nasılmış. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir, bir sorunuz varsa yorumlara yazın lütfen. Cevaplamaktan mutluluk duyarım. Hangi marketleri ziyaret ettiğimi yorumlar kısmında yazacağım. Bunu bir sıkıntı çıkmasın diye videoda belirtmiyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.